Özcan Deniz başrolünü İrem Helvacıoğlu'yla paylaştığı Seni Çok Bekledim dizisiyle ekrana dönmeye hazırlanıyor.
Aşkın tadı acısındadır.
Ünlü sanatçı dizinin Katar'da çekilen sahnelerini tamamlayıp İstanbul'a döndü. Özcan Deniz hafta başı Levent'te stüdyo çıkışı kameralara takıldı.
Hocam iyi akşamlar. Hayırlı olsun, yeni dizinin tarihi de belli oldu.
Arkadaşlar çok teşekkür ederim, sağ olun.
Çalışmalar devam ediyor. Nasılsınız? Çok kısa konuşalım.
Tarih belli oldu mu?
Yılbaşından sonra diye biliyorduk.
Ha, yılbaşından sonra, doğru.
Deniz, Şahin Altun'un yönettiği Seni Çok Bekledim dizisinin aynı zamanda senaryosuna ve yapımcılığına imza attığını söyledi.
Nasılsınız efendim? Nasıl gidiyor çekimler? Yönetmenliğini de siz üstlendiniz.
Val- Yok, ben üstlenmedim, yönetmenimiz var. Ben yazdım, projenin yapımcısıyım.
Çok kısa konuşalım.
Özcan Deniz yeni dizisinin yanı sıra bir süredir eski eşi Feyza Aktan'la yaşadığı gerilimle gündemde. Ünlü sanatçı geçen haftalarda eski eşine önce evini geri vermediği için gasp davası, daha sonra da iki yaşındaki oğlu Kuzey ile yeterince ilgilenmediği iddiasıyla velayet davası açmıştı.
Zaten hayat zor bana, daha da zorlaştırma.
Beni seviyor musun?
Özcan Deniz'in geçen günlerde sosyal medyadan peş peşe yaptığı ve eski eşine gönderme olarak algılanan paylaşımlar çok konuşuldu. Önce İbn Haldun'un fazla tevazunun sonu vasat insandan nasihat dinlemektir sözünü yayınlayan sanatçı, ardından iyi bir olmayı kötülerden öğrendim. Şimdi bir kelebeği bile incitemiyorsam bu rastladığım şeytandandır paylaşımını yaptı. Özcan Deniz, şükürler olsun yazısının ardından da oğlu Kuzey'i öptüğü bir pozunun altına her şeyim senin, sen her şeyimsin canım oğlum yazdı. Özcan Deniz'in oğlunu dudaklarından öpmesi sosyal medyada tartışma yarattı. Özcan Deniz bunun üzerine şu yazılı açıklamayı yaptı. Fotoğraflar her zaman görüneni söylemez. Bir aydır birbirini göremeyen baba oğlun hasret fotoğrafı bu. O anki özlemle neresini öpeceğimi şaşırdım. Birbirimize doyamadan ayrılmak zorunda olduğumuz anın fotoğrafı. Ve açı öyle söylemese de dudağından değil çenesinden öptüğüm bir fotoğraf. Bir aydan fazladır görmediğim oğlumu görmenin heyecanıyla paylaşılmış masum bir fotoğraf. Allah kimseye yaşatmasın ama baba olmayan anlamaz. Stüdyo çıkışı Özcan Deniz'e eski eşi Feyza Aktan'la yaşadığı kriz soruldu.
Efendim hakkınızda bazı iddialar çıktı.
Sonra.
Feyza Hanım'la ayrıldıktan sonra biliyorsunuz evimi gasp etti dediniz.
Çok teşekkür ederim, çok sağ olun. Hayırlı akşamlar.
Çok kısa bir konuşsaydık, onun hakkında bir şeyler söyleseydiniz. Oğlunuzla beraber de bir fotoğraf paylaştınız, o benim her şeyim diye.
You've been dressing up the truth. I've been dressing up for you. Then you leave me.
Konuşmak istemeyen sanatçı aracıyla uzaklaştı. Deniz'in arabasının plakasına çok düşkün olduğu oğlu Kuzey'in ismini yazdırması ise dikkat çekti.